Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Şimdi sizlere aklımdaki kişi ne düşünüyor çekeceğim. Evet, şu anda birini düşünen insanlar olabilir. Seviyorsunuz. O insan da sizi seviyor mu, düşünüyor mu? Ne hissediyor? Ayrıldınız. Ee, şu anda sizin yanınızda değil ama sizinle ilgili neler düşünüyor? Bunlara bakabilirim. Evet, sizin için buradayım. Aklımdaki kişi ne düşünüyor? Ne yaşıyor şu anda? Ben siz diye düşünen arkadaşlarım için tarot kartlarıma bu güzel havada böyle bir yerde bakmak istedim. Evet, her zamanki gibi benim böyle şeylerim vardır. Oturuyordum parkta. Dedim ki Meltem, aklındaki kişi ne düşünüyor? Çek. <laughs> Bir güç geldi, böyle enerji var. Evet, şimdi aklındaki kişi ne düşünüyor? Aklındaki kişi ne düşünüyor? Aklındaki kişi ne düşünüyor? Aklındaki kişi ne düşünüyor? Senin aklındaki kişi ne düşünüyor diye kartlarımı çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Böyle, böyle, böyle çektim <laughs> bu sefer böyle. Şimdi ne var biliyor musun? Aklındaki kişi kesinlikle sana aşık. Bunu söyleyeyim. Yani aşk yüzünden bir bitiş olmamış. Ee, tam tersi başka başka sorunlar yüzünden bitiş, ayrılıklar olmuş. Seni deliler gibi özlüyor. Sana aşık aklındaki kişi. Yani sen onu düşünüyorsun, zannetme o seni düşünmüyor. O da seni düşünüyor. Ama çok sabırlı bir insan. Sabrediyor. Ee, şöyle bir sorunlar olabilir bu insanın. Parasal yönden sorunları var. Yani iş, maddi olarak sorunları var. Belki e, bir eşi vardı, evliydi aklındaki kişi. Ona tazminat, nafaka verecek. Bunları ayarlıyor. Ee, ya da bu insan işle ilgili sorunları var şu anda. O yüzden diyor ki hani ona gitsem de sürpriz yapmalıyım, hediye almalıyım ya da bir ev kurmalıyız, bir şey yapmalıyım diye aklındaki kişi şu anda e, sabrediyor. Bunu söyleyebilirim. Ama sana gelecek, merak etme. Parayı kazanıp gelecek ya da işini kurup gelecek. Bir şekilde dünyanı güzelleştirmek istiyor. Diyor ki ben onun dünyasında olursam sorun çıkarabilirim ama ben onu dünyasına güzel gidersem, parayla gidersem şu sorunları yaşamayız. Yani sana bu insan aklındaki kişi yetemeyeceğini düşünüyor. Diyor ki benim çok sorumluluklarım var ya da çok e, ödemeleri var, çok fazla sorunları var, maddi açıdan olabilir, ailesine bakıyor olabilir bu insan. İşte bu tür sorunları var. Maddiyat çok önemli onun için aklındaki kişinin. E, bu nedenle diyor ki ben diyor ona giderim, bugün ben onu alırım, ben onunla evlenirim. Çok büyük bir şey sorun değil benim için ama ona bakamam. Ona yeterli gelemem. Ee, üzülürüm. Kendi kendime stres çekerim. Daha iyi. Aşkımı kalbime gömerim. Ee, böyle düşünceleri var. Eğer bayansa bile bu insan şöyle düşünüyor. Ee, işte onun dünyasını karartırım.
E, benim çocuklarım var. Bir ailem var diye düşünüyor. Yani geçmişte bıraktığı bir sorunlar var çünkü bu insanın. Sorumlulukları, sorunları var. Yani çok ağır yükleri var. Sırtındaki yükler yüzünden diyor ki ben onun dünyasını evet tamam e, seviyorum ama girersem nasıl olur? O insan mutlu olur mu? Seni üzmek istemiyor. Aslına bakarsan tamamen aşktan kaynaklanan bir uzaklık söz konusu. Tamamıyla seni sevdiği için. Yani zannetme seni sevmediği için bu insan uzak değil. Tam tersi seni çok sevdiği için, sana çok aşık olduğu için uzak. Zarar veriyorum ona diyor. Kendi bir düzeni var onun diyor. Benden daha iyisine layık diyor. Ee, ama seninle çok mutlu. Yani siz beraberken çok mutluymuşsunuz. Ama diyor ki benimle birlikte mutlu ama daha iyisini hak ediyor. Daha iyi insanlar onun, onunla birlikte olmalı. Ben onu gezdiremiyorum, ben onu eğlendiremiyorum. Ya da işte benim psikolojim bozuk, ruh sağlığı da bozuk olabilir bu insanın. Ee, bir takım sorunlarım var. Bu sorunları çözmeden, tedavi olmadan onun yanına gidemem diyor. Yani süreçleri var. Yapmak istediği şeyler var, planları var. Şu anda nasıl dersen şu anda çok üzgün. Ee, seni düşündüğü için hatta belki sen eğleniyorsun, pozlar veriyorsun, fotoğraflar çektiriyorsun veya işte seni görüyor bir yerlerden. Şu anda senin eğlendiğini, arkadaşlarını gezdiğini, bir yerlere gittiğini falan görünce de diyor ki e, gerçekten çok iyi bir insan ve daha iyisini hak ediyor diye düşünüyor. Birazcık böyle o yüzden sabrediyor. Yoksa senin kapına hemen gelir bu insan, düşündüğün insan, şu an beni izliyorsan hemen gelir kapına. Ama hep diyor ki daha iyisini hak ediyor. Benden daha iyisi çıkabilir karşısına diye düşünüyor. Ee, eğlenceli ortamlarda olduğunu düşünüyor. Yani bensiz de mutlu, arkadaşları da mutlu. Ee, bensiz de bir dünya kurabiliyor kendine. Ben onsuz mutsuzken o kendine bir dünya kurabiliyor. O bensiz daha güçlü diye düşünüyor. Bundan dolayı da aklındaki kişi sana geri dönüş yapmıyor. Bu seni sevmediği için değil arkadaşım, bunu izliyorsan bil. Bu seni sevmediği için değil, tamamen seni düşündüğü için, tamamen sana odaklı. Hatta bir dönem başka insanlara yürümüş bu insan, <laughs> onu söyleyeyim. Ya da başka insanlar hayatına katmış. Yani yola başkalarıyla devam etmiş ama e, bu belki de eski eşiydi, işte barıştılar tekrar gibi şeyler de söz konusu olabilir. Ama sonrasında bu yolculuk sonrasında yani siyahı beyazı daha net görmüş. Demiş ki ben o insansız yaşayamıyorum. Yani seni seviyor, sana karşı bir şey yok. Ama e, hayatının birazcık böyle siyah taraflarını da görüyor. Karanlık yönlerini görüyor. E, diyor ki bana göre yani bu insan daha iyisine layık, daha iyi insanlarla birlikte olmalı diye düşünüyor. Bana göre değil diyor. Yani işte dediğim gibi seni sorumluluklarının altına yük olarak koymak istemiyor aklındaki kişi.
Gelecek mi diye baktım. Evet, gelecek ama bir gücünü eline almak istiyor. İşte hastaysa tedavi olup gelmek istiyor. İşte e, maddi problem varsa bunu çözüp gelmek istiyor. Sorunlarla birlikte şimdi geldiğimde diyor, döndüğümde bu insana aynı sorunlar tekrarlayacak. Çünkü ben bu sorunları çözemedim. İşte psikolojik bir sorunu varsa çözemediği için tekrarlayacağını düşünüyor. Ee, ve iyi bir insan olduğunu düşünüyor senin. Bu nedenle diyor ki o, be, o beni hak etmiyor. Yani ben kötüyüm, o daha iyilerini hak ediyor diye düşünüyor. Ve sana aşık mı diye sordum ve sana aşık, görüyor musun? Hep bu kartı çekiyorum. Aklındaki kişi sana aşık, sen ona aşıksın. Çok güzel bir diyalog var aranızda. Aşk konusunda bir sıkıntınız yok zaten. Ee, başka insanlarla çıkmış olabilir ama onlara aşık olmamış. Sana daha çok emek vermiş, seninle daha çok emek veren bir ilişkisi olmuş. Ee, hatta buralardan kaçıp kurtulmak istiyor. Yani seninle olan yerleri görmek istemiyor. Başka şehre taşınmak istiyor bu insan. Ee, gidersem kurtulurum diye düşünüyor ama kurtulamayacak. Giderse daha çok hatırlayacak. Bir yerlere de gidebilir. Gitmiş olabilir şu anda aklındaki kişi. Ee, bir yerlere gitme düşüncesi çok hakim üstünde. Ama inan bana gitse bile altı ay sonra seni tekrar bu insan arayacak. altı rakamı hissediyorum. Ee, altı ay sonra tekrar görüşmeniz mümkün bu insanla. Onu söyleyebilirim. Sen evlensen de, sen başkasıyla olsan da, o başkası olsan da, bir evrende aşk varsa e, aradan zaman geçer, o insanla mutlaka buluşurlar. Bir yerde karşılaşacaksın. Evet ki çok üzüleceksin. Çok kendini böyle kötü hissedeceksin ama bir ortamda bir yerde karşına çıkacak bu aklındaki kişi. Ee, sana karşı, yani ayrılan aklındaki kişiler için söylüyorum bunları. Sana karşı bu insanın çok büyük zaafı var. Çok büyük bir arada seksüel tutku olabilir. Bu tutkudan dolayı tekrar evren sizi bir araya getirecek. Nerede geleceksiniz onu bilmiyorum ama bir yerde mutlaka karşılaşacaksınız aklındaki kişiyle. Evet, ayrılık oluşmuş. E, aranızda bir ayrılık söz konusu. Büyük bir ayrılık. Yani sanki hayatına birini katmış olabilirsin, o bir hayatına birini katmış olabilir. Ama aklı sende. Ve mahkemeler yapıyor kendi kendine. Diyor ki e, acaba bende miydi hata, onda mıydı diye böyle düşünürken e, seni de bazen suçluyor. O da şunu yaptı, o da bunu yaptı, ben bu nedenle yaptım diyor ama hata hep kendinde görüyor aslına bakarsan. O çünkü daha iyilerini hak ediyor diyor. Yine aşıklar kartı çıktı. E, dedim ki aşkı bitecek mi diye sordum içimden. Hayır diyorlar. Aşkı bitmeyecek. Hep daha da çok. Bir arada bir aşk varsa ne olur biliyor musun? Zaman geçtikçe daha da çok artar. Eğer ki e, şey teferruatsız bir sevgi ise sevgi yok olabilir. Sevgi, bir insan görmeyince sevdiğin insanı unutabilirsin. İşte Sevdiğin insan kaybedersin, unutursun, zaman geçer ama aşk, aşk asla bitmeyecek bir şeydir. Bu sizin aklınızdaki kişiyle aranızdaki bağ, aşk bağı. O yüzden e, bir şekilde bir araya geleceksiniz ve tutkulu romantik dakikalar sizi bekliyor. Gördüğünüzde bile belki de gözleriniz içi gülecek. Belki onunla birlikte olduğunuzda ayrı kalmak belki de zaman biraz daha e, alevlendirecek. Nasıl bir şeydir biliyor musunuz aşk? Eğer ki e, gerçekten iki insan aşık değilse birbirine, yıllar geçer, o aşk biter, kül olur. Yani tamamen yok olur. Hiç hatırlamazsınız bile. Ama gerçek aşklarda yıllar geçtikçe tıpkı şey gibidir bu. E, alev almak gibidir. Bir şeyin böyle alev alması, e, çoğalması, rüzgar. Yani aşk rüzgarı vurdukça oradan, o aşk rüzgarından daha yoğun bir alev çıkar. Yani rüzgar hafif de olsa ateşi söndürmez, yükseltir. Aşk böyle bir şeydir. Yıllar geçse de eğer ki iki insanı birbirine aşıksa, düşünüyorsa, nerede mekan falan önemli değil, nerede yaşadığı önemli değil, ne yaptığı önemli değil. Kafasında sen varsan mutlaka sizi bir evren bir araya getirecektir ve getireceğini de hissediyorum. Ve rüzgar, bir şekilde bir rüzgar gelecek, tekrar o aşk alevlenecektir. Enerjisi çok yüksek. E, aşkın enerjisi çok yüksek. Peki şu anda başka biri var mı hayatında diye bakıyorum. Seni bekliyor. Başka biri yok hayatında. Diyor ki ben onunla çok mutluydum. E, o yüzden onsuz yapamam diyor. Seninle çok güzel şeyler yaşamış olabilir. Çok başka e, bir aşk olunca çok daha farklı olur. Bir küçücük bir alan bile, e, daracık bir yer bile aşk söz konusu varsa cennete dönüşür. Hani samanlık seyran olur meselesi var ya, oradan geliyor. Samanlık bile, iğrenç yerler bile aşk varsa çok güzel gelebilir bir insana. Oralara gidiyor olabilir. Oraları özlüyor olabilir. Oralarda oturup seni düşünüyor olabilir bu insan. Onu söyleyebilirim. Ee, gözlerim böyle yaşlandı. Hisset, hissediyorum çünkü. Gerçekten de e, seni seviyor bu insan. Ayrılmış olabilirsiniz ama çok büyük bir aşk varmış aranızda. Beni izliyorsan arkadaşım, e, o sana mutlaka kavuşacak. altı rakamı görüyorum. altı ay, altı yıl. Ama altı rakamı kesin var. altı ay diyorum ben buna. Bugünden sonra say, altı ay sonra karış, karşılaşmanız olası. Ve başarılı olacak mısınız bu ilişkide? Evet, başarı sizin elinizde. Başarılı olabilirsiniz de. Ee, peki diyeceksin ki şimdi bana aşık mı diye soracaksın.
Mesajlar, mesajlar. Mesajları engellemişsin. Onun sana ulaşmasını engellemişsin. Blokajlar var aranızda. Engeller var ama iletişime geçecek seninle. Bir şekilde bu insan seninle kesinlikle iletişime geçer. Yolunu bulur. Ee, ailesi istiyor muydu? Ailesi ayrılmanızı istiyormuş. Kesinlikle seni istemiyormuş, onu söyleyebilirim. Ya da o, aile bireylerinden birisi. Peki mutlu olur musun onunla? Onunla e, şu anda ayrısın ama evlensen, onunla çocuk yapsan, e, hayatınız güzel olur mu diye soruyorum. Kesinlikle olmaz. Doğru insan değilmiş. Bazen aşkta doğru insanlar da olmayabiliyor. Yani zaman sonra aşkta hırçınlık olduğu için, fazlasıyla hırçınlık olduğu için şöyle bir şey hissediyor olabilirsin. Ee, o seni seviyor, okey, sorun yok ama e, aşkta aşk başka bir şey ya. Tutku, heyecan, e, bir araya geldiğinizde belki de sıkılabilirsiniz birbirinizden. Yani şey yok, uyum yok. Anladınız mı? Aynı değilsiniz. Aynı ruha sahip değilsiniz. Ruhlarınız ayrı yerlerde, ayrı. Ama arada aşk var. Peki şunu sormak istiyorum. Onunla birlikte mutlu musun? Arkadaşça geçinebiliyor musun onunla? Hayır, sadece yatakta ilişkiniz güzelmiş. Diyor ki arkadaşlık anlamında iyi bir arkadaş değil bu insan. Ee, hayat demek arkadaşlık demektir. Hep ben derim zaten, ne derim? Kartım düştü. <laughs> Kartım düştü, bir saniye. Geliyorum. Hemen geliyorum, kartımı almak zorundayım. Geldim. Bir saniye bekleyin. İşte parkta çekim yapmanın da kötü yanları bunlar. Oh. Yine kartım düştü. <laughs> Kartlar uçuyor arkadaşlar. Ben de uçuyorum böyle. Kartın peşinden ben de uçuyorum. Kartlarım. Aman tanrım. Kartlarım uçuyordu. Enerjisi. Evet. Ne diyorduk? Bu insan size aşık. Aşkın olduğu yerde eğlence, tutku olur ama arkadaşlık yani sıkılırsınız. Bu insanla bir arada böyle on yıl geçirilebilir mi? Biraz sıkıntılı, yani kavga eder diyor kartlar. Bunlar da geçinemiyorlar diyor. Ee, şey olarak tartışmalı süreçler yaşanır. Belki de aynısınız ama tartışmalı şeyleriniz çok var. Çok tartışmışsınız. Çok kavga, yani deli oluyorsunuz ona. Diyor ki Kartlar bir arada olamıyorlar ama ayrı da kalamıyorlar. Yani aşktan dolayı seksüel, cinsel tutku, ten uyumu artık ne derseniz ama e, bu insanla iyi geçiniyor musunuz? Hayır diyorlar kartlar. Ben iyi geçiniyorum diyorsan da şu anda yalan söylüyorsun. Çünkü kartlar diyor ki hayır, iyi geçinemiyor. Tam tersi çok kavga ediyormuşsun. Arkadaşlık boyutunda iyi bir arkadaş değil. Ama aşıksınız. Evet, bakalım karta soruyorum. Geri dönecek mi? Sıkıntılı süreçler devam ediyor. Dediğim gibi altı ay var. Daha çok var geri dönmesine. E, işinde başarılı olacak mı? Evet, çok başarılı olacak işinde. Sana dedim, işinde bir başarı, kariyerinde bir başarı elde etmezse bu insan geri dönmez. Ağlar, sabreder, e, beter olur. Seni belki görür, üzülür ama sana geri dönüşü şu anda mümkün değil bu insanın. Geri döner mi soruyorum, hep bir yerlere gitme çıkıyor. Hatta başkayla birlikte olur. E, bu insan gider, sinek ısırdı arkadaşlar. Gider başkayla birlikte olur. Ee, başka insanlarla tanışır, eder. Seni unutamaz ama sana geri dönüşü şu anda bu insanın olmaz. Mümkün değil. Dediğim gibi altı ay, altı yıl. Yani böyle bir süreç bekliyor seni. Bilemiyorum artık. Ee, kartlar böyle söylüyor. Benim hissim de böyle. Bence tamam, aşk var arada ama eğer gerçekten ailesi seni istemiyorsa, bitirdiyse e, bu noktadan sonra geri dönüş yok. Onu söyleyeyim. Yani bayağı uzun yıllar geçebilir. altı yıl geçer, altı ay geçer. Ondan sonra bu insan sana geri dönmez. Çok kırılmış, çok üzülmüş. Kendini kurban demiş. Yani şöyle düşünüyor. Benden daha iyisini hak ediyordan ziyade bir de şu var. Kendinin kötü olduğunu da biliyor bu insan. Yani diyor ki işte benim handikaplarım var bu ilişkide. Yanlışlarım var. Eee... İyi geçinemiyoruz diyor belki de. Yani bazı erkekler ya da kadınlar iyi geçinemedikleri adamları da istemeyebilirler aşık olsalar da. Onunla kavga ettikleri anı, insanlar ayrılınca hep kötü anlarını hatırlar. Birisi küsünce hep kötü anlarını hatırlar. E, iyi anlarınızı belki de bir altı ay sonra hatırlayacaksınız. Ya da e, nasıl denir, altı yıl sonra aklınıza gelecek böyle iyi anlarınız. Ama şu anda iyi anlarınız aklınıza gelmiyor olabilir. Bu insanla sıkıntılarınız olmuş çünkü. Şimdi soruyorum. Evet, aklındaki kişi ne düşünüyor? Ya hep böyle. Ya ben ne yapayım? Kart çektim bak. Bin tane kartın içinden bu çıktı. Görüyor musun? Seninle bağlantı kurmak istiyor bu insan. Şefkatli bağlantılar istiyor. Diyor ki ben ona ulaşmak istiyorum ama o bana, ben ona ulaşmak istiyorum ama o bana ulaşmıyor diyor. Yani seninle birlikte olmayı çok istiyor. Wow. Evet, ama ulaşamadığınızı düşünüyor.
Birazcık kişiliğinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Bence onun psikolojik sorunları var aklınızdaki kişinin. Çünkü iyileşme sürecinde mutlu olmayı bilmiyor. O acı çekmeyi mutluluk zannediyor. İşte psikolojik sorunlar olabilir. Ee, bazı hayatla ilgili stratejileri var. Belki de başkası evlenecek, boşanacak. Bilmiyorum. Yani bazı böyle insanlar var biliyorsunuz ki. Para için evlenen kadınlar yok mu? İki yıl evli kalıyor, boşanıyor, adamdan çekip gidiyor bir anda. İşte ne bileyim, bir sürü şeyler görüyoruz hayatta. Ee, yani mesela şeyden örnek vereceğim. Chloe, Claudio mu ne vardı? Serdar Ortaç sevdi mi sizce? Ben hiç inanmadım. İlk başta da dedim ki bu para için, yani onun, onun üstünden bir prim yapmak için birlikte bu kadın dedim. Ee, hala da öyle düşünüyorum. Yani hani böyle kadınlar var piyasada ya da böyle adamlar var. Birisiyle evleniyor ama onun maddi gücünden yararlanmak istiyor. O yüzden işi ya da patronu vesaire vesaire. Bu tür şeyler çıkmış. Bu adam bir strateji düşünüyor. Şunu şunu yapsın. Yani seni kabul ediyor her türlü. Sen bir başkası birlikte olsan bile bu adam seni kabul eder. Ya da bu kadın kabul eder seni. Çünkü aşık. Aşık olunca her şeyi kabullenmek söz konusu. Evet, bereketini önce oluşturacak. Yani diyor ki önce ben işimi gücümü oluşturayım, ben onu alırım. O benim zaten. O benim, ben onu yani tanıyorum, ruhunu biliyorum. Ona şunu şunu yaparım, ben onu elde ederim diye düşünüyor. Ve seninle sonuçta mutlu aile olmak istiyor. Bak, dediğim gibi stratejileri var. Hayatla ilgili düşünceleri var. Belki altı ay sonra bile gelebilir ama kesinlikle aklındaki kişi de seni düşünüyor. Bir takım stratejileri var. Ha sen karar verirsin geri döndüğünde dön, dönmek istiyor musun, istemiyor musun diye. Ama ben burada mutlu aile gördüm. Yani aradan altı yılda geçse sen bu insanla bir araya geleceksin ve evleneceksin. Her türlü bir mutlu aile tablosu var. Ee, yani zannetme bugün böyle bitti, gitti, her şey e, perişan oldu. Çok zaman geçecek. Bu insan belki de bir iş sahibi olacak. Kariyer yapacak. Kariyerinde öyle çıkacak karşına. Hani şey yaptığını düşünme. Seni unuttuğunu düşünme. Ya da eşinden boşanacak, öyle çıkacak. Bir takım işlerini düzeltip karşına çıkacak bu insan. Erkek ya da kadın fark etmez. Bir takım problemleri var. Bunları çözmesi gerekiyor. Ee, ya da ailesinden bir insan ölür. O seni istemeyen insanı kaybeder. Yani işte bir şey yaşanır. Ve sonra e, der ki ben bu insanla evleneceğim. Senin her türlü bu insan evlenmek istiyor, mutlu aile kurmak istiyor. Çünkü seninle aşkını bitirmek istemiyor. Üç gün sonra da olsa, beş gün sonra da olsa bu insan sana ulaşacak, gelecek, merak etme. Ama dediğim gibi altı ay görüyorum. Hislerim altı ay diyor. altı ay sonra e, bence berabersiniz. Hiç üzülmeyin. E, üzülüyorsanız, gözyaşı döküyorsanız ileriki vadede Meltem abla söylemişti. Aa, görüyor musun haklı çıktı kadın falan diye. Şimdiden duyuyorum bu sesleri, gelen kulağıma sesleri. Gerçekten de Benim haklı çıktığımı fark edeceksiniz. Çünkü bu insan sizi düşünüyor. Aşk. Aşk varsa aradan milyon yılda geçse o insan sizi bulur. Merak etmeyin. Çoluğu olur, çocuğu olur, bir şeyler olur. Belki hayatında değişiklikler olur ama e, evren artık oraya doğru gidiyor çünkü. Yani eskidenki gibi değil hiçbir şey. Her şey çok enerji dolu. Yani o sizi düşününce siz de onu düşünüyorsunuz farkında olmadan. Hani böyle zaman zaman deriz ya, ya bir şey oldu aklıma geldi. Hayır. O da seni o anda düşündüğü için aklına geldi. Bir saat önce o bir şey şarkı dinledi. Seni düşündü. Sana enerji yolladı. Sana geç ulaşmış olabilir. Belki bir gün sonra ulaştı. Belki işte iki gün sonra ama o enerji akışı mutlaka gelir, seni bulur. Hep dediğim şey. Ne diyoruz o yüzden güzel şeyler söyleyelim. Güzel şeyler hayal edelim. Ee, güzel şeyler düşünelim ki hayatımıza bunları çekelim evrenden. Dönüyor dolaşıyor geliyor. altı yıl sonra gelir, beş yıl sonra gelir, on yıl sonra gelir ama mutlaka söylediğin her şey gelir. O yüzden kalp kırmamak gerek, kötü sözler söylememek gerek, hep güzel şeyler düşünmek gerek. Evrenin böyle bir elektriği var, böyle bir mucizesi var. Ne istersen o geliyor. on yıl sonra geliyor, sekiz yıl sonra. Şimdi sen bu insanı düşünüyorsun. Ee, belki onunla bir mutlu yuva kurmayı düşündün. E, bir şeyler hayal ettin ama olmadı değil mi? Bu olacak ama on yıl sonra, ama altı yıl sonra, ama altı ay sonra mutlaka gerçekleşecek. Onu ne hayal ettiysen bunları hep yaşayacaksın. Ee, orada kalmadı o hayaller. Yani gerçekten mesela sana evlenme teklif ettiğini gördün, düşündün. E, hayal ettin. Aa, keşke şöyle bana evlenme teklif etseydi, öyle evlenme teklif edecek gibi şeyler. Bunlar gerçekten evrende de olan şeyler. Ya da e, belki de ayrılığını bile hissettin. Bir film seyrettin. Orada bir bağırıp çağıran biri vardı. Sen onu yaşadın farkında olmadan. Düşünürsen e, kavgalarını, gürültülerini, konuşmalarını, tartışmalarını bir şeyden evrende etkilendiğini ve senin onu hayatına çektiğini fark edeceksin. O yüzden hayatımıza güzel şeyler çekiyoruz. Hayatımızı güzelleştiriyoruz. Pozitif enerji, pozitif enerji hep diyorum ben. Pozitif enerji. Hep pozitif, hep güzellikler olsun hayatımızda. Ee, güzel şeyleri çekelim. Hayatımızı güzelleştirmek, bereketlendirmek elimizde. E, şifalanmak elimizde. Bakın Allah ne güzel oh, doğa vermiş, tabiat vermiş bizlere. Niye? Şifalanalım diye. E, aklındaki kişi de şifalanabilir, sana tekrar geri dönebilir. E, bir takım problemler hepimizin var, oluyor. Ama bunu zamanla evrene yolluyoruz ve şifalanıyoruz, geri geliyor. E, sağlık çok önemli biliyorsunuz. Sağlık olsun diyoruz her şey için. E, yani aklındaki kişi seni unutmuş değil. Bunu bil. Beni izleyen kişi. Aklındaki kişi kesinlikle sana aşık. beş yüz defa soru sordum. beş yüz defa aşk kartı çıktı. Hatta bu kartlarda da biliyorsun şefkatli bağlantılar çıktı. Yani aşk demektir.
Kesinlikle üzülüyorsan, ağlıyorsan, bu videoyu izliyorsan inan bana o sana aşık ve sana enerjiler yolluyor evrenden. Ve sen bunu e, altı yıl sonra, on yıl sonra mutlaka o insanla yaşayacaksın. Ne düşünüyorsan, ne, ha, tatil mi hayal ediyordun? Tatile gideceksin. Onunla e, diyorsun ki mesela ben şunu şunu hayal ediyordum ama yapamadık bir türlü. Konuştuğunuz her şey, beraber konuştuğunuz her şey olacak, karşınıza çıkacak, göreceksiniz, yaşayacaksınız. O yüzden konuştuklarınız çok önemli. Evet, şöyle gözümü de şey yapayım. Konuştuğumuz her şey hayatımızda bizim hem şifalanmamıza yol açacak hem de hayatımıza güzellikleri çekmemize yol açacak. Ee, aklımdaki kişi beter olsun diyorsan da beter olup seni gelecek bulacak. Ama bir şekilde e, mutlaka sana dönüşü olacak bu insanın. Şu an beni kim izliyorsa, aklında birini düşünüyorsan sana geri dönecek. Merak etme. Ama altı ay, ama altı yıl mutlaka geri dönüşü olacak. Diyeceksin ki sen, ben diyeceksin üç gün sonra dönsün istiyorum. Mümkün değil. Bunu söyleyebilirim. Yani bu insan sana şu anda üç gün sonra döner mi? Dönmez. altı ay, altı hafta. Yani hani böyle çok da seni seviyorsa da, seviyorsa derken yani ayrılığınız uzun mesela bu bir yıl geçmedi ayrılığınız mesela. Siz de başka birinin hayatınıza katmadınız. O zaman bile altı haftayı bulur şu, şu şeyin. Yani söylediğim şey. altı hafta ne demek oluyor? dört, bir buçuk ay, iki ay. Yani hani böyle dayanamayacak, böyle sabırsız bir insan bile olsa dediğim gibi biraz zaman var. Dönüş hemen olmayacak. Bunu söyleyebilirim. Ama üzülme. Dediğim gibi güzel şeyler hayal et. O seninle. Duyuyor seni. Evren duyuyor. Evren sana geri getirecek bunları, güzellikleri. Şifa ile, sağlık ile çok güzel günler diliyorum hepinize. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal, sağlıkla kal. Ve en önemlisi, o bizi her yerden görüyor. Rabbimle kal. Hoşça kal.